Hainlerin devletimize ve toplumumuza sızabilecekleri en küçük bir boşluk dahi bırakmamalıyız. FETÖ'yü kimdir anlatmalıyız. Bunun adını anmaktan çekinmemeliyiz. Herkes bilecek bu haşhaşinin kim olduğunu. Bunu anlatmamız lazım. Eğitimden ticarete, teknolojiden üretime kadar her alanda ülkemizin ve milletimizin hedeflerine uygun çalışmalar gerçekleştirmeliyiz. Kimse bize başarıyı altın tepsi içinde sunmayacaktır. Biz başarıyı aklımızla, yüreğimizle, bileğimizle elde edeceğiz. on beş Temmuz bize bu başarıya sadece dışarıdaki düşmanlarımızı değil, aynı zamanda içimizdeki hainleri de yenerek ulaşmamız gerektiğini göstermiştir. Türk milleti tarih boyunca hiçbir mücadeleden kaçmamıştır. Kardeşlerim, şunu unutmayın. Korkaklar zafer anıtı dikemez. Biz milletimizle birlikte iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşarak zafer anıtımızı dikmekte kararlıyız. Ne FETÖ'cü hainler, ne P K K'lı katil sürüsü, ne DAEŞ'in katil sürüsü, ne de sınırlarımız boyunca bizi kuşatmaya çalışan sözde müttefiklerimiz bizi hedeflerimize ulaşmaktan alıkoyamayacaktır. Belki daha çok çalışacağız. Belki daha çok bedel ödeyeceğiz. Ama Allah'ın izniyle büyük Türkiye'yi, güçlü Türkiye'yi, müreffeh Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Hilal bağımsızlığımızın ifadesi. Yıldız, her yıldız bir şehittir. Ve tek vatan, yedi yüz seksen bin kilometre kare. Burada kimseye operasyon yaptırmayız. İşte görüyorsunuz, son zamanlarda duyuyorsunuz. Tendürek'te, Gabar'da, öyle mi? Bütün buralarda şu anda silahlı kuvvetlerimiz, jandarmamız, polisimiz, güvenlik güçlerimiz hepsi terör örgütlerine buraları ne yaptıklarını görüyorsunuz. Ne demiştik? Bunların inlerine gireceğiz demiştik. Girdik mi? İnlerine girdik. Sadece bunların değil, FETÖ'cülerin de gireceğiz demiştik, ona da girdik.
Ve şimdi kaçıyorlar. Avrupa'ya kaçıyorlar, Amerika'ya kaçıyorlar, her yer. Daha çok kaçacaklar. Onlar kaçacak, biz kovalayacağız. Değerli kardeşlerim, bütün bunlarla beraber dördüncüsü de tek devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden başka bizim devletimiz yok. Ve tek devletimizi güçlü hale getireceğiz. Güçlü bir devlet olarak da Allah'ın izniyle dünyadaki o saygın yerimizi daha da güçlendireceğiz. İlkelerine, bu ilkelere sıkı sıkıya sarıldığımız müddetçe üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur. Ne terör örgütlerinin eylemleri, ne darbe girişimleri, ne diplomatik ayak oyunları, ne ekonomik tuzaklar bizi Allah'ın izniyle durduramaz. Türkiye'yi kalleş bir darbeyle teslim alacaklarını sananlara on beş Temmuz'da nasıl derslerini verdiysek, diğer alanlarda da aynı kararlılıkla mücadelemizi sürdüreceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Buradan on beş Temmuz kahramanlarımızı bir kez daha şu şekilde selamlamak istiyorum. Selam olsun tanka karşı dimdik duran kahramanlara. Helal olsun bu yiğitleri doğuran eli öpülesi analara. Yazıklar olsun darbeye sevinen kanı bozuklara. Selam olsun nene hatunlara, şerife bacılara. Helal olsun Çanakkale ruhunu yaşatanlara. Yazıklar olsun vatan elden giderken kaçan korkaklara. Selam olsun ölüme meydan okuyan tüm canlara. Helal olsun darbeye darbe yapan korkusuzlara. Yazıklar olsun özgürlüğümüze kasteden alçaklara. Selam olsun kefenim sırtımda diyerek yola koyulanlara. Helal olsun gövdesini kurşuna siper eden yiğitlere. Yazıklar olsun kendi milletine silah sıkan soysuzlara.
Açılışını yaptığımız on beş Temmuz Şehitler Abidesi işte bu duygularımızı hep canlı tutmamızı sağlayacaktır. Bir kez daha on beş Temmuz ve terörle mücadele şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize şifalar temenni ediyorum. Özellikle istiklaline ve istikbaline sahip çıkan milletimin her bir ferdine şükranlarımı sunuyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Birazdan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan on beş Temmuz Şehitler Abidesi'nin açılışını gerçekleştirecektir.